Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çimen Bloğu. Bugün sizlere Minecraft'ta Ruhi Baba, Yunu Alive ve Çimen Bloğu ile beraber video çekeceğiz. Yani ben, Yunus ve Mehmet Efe ile beraber video çekeceğiz. Şimdi biz şöyle gelişmeler yaptık. Ee, ben şuraya Murati, e, Kara Murat diye bir ad koydum kendim. Buraya da maden ocağı yaptık. Şöyle daha bunları yapmadık. Bir de şurada Mehmet Efe arkadaşımızın evi var. Şöyle içine gösterelim. Tamam. Şuradan gidiyoruz. Burada da Yunus arkadaşımızın evi var. Altına herhalde koyunları falan koyacak. Üstüne de evi böyle. Arkadaşlar bu kadar geliştik. Şurada da tarım, tarım alanı var. Biraz yani geliştik. Ben de arkaya tarım alanı yaptım. Şöyle göstereyim. Burası. Bir de benim yaptığım maden kazma yeri var arkadaşlar. Oraya da göstereyim. Yani yayın dışı bayağı kasıldık. Şöyle. Buradan böyle aşağı kadar iniyor. Bugün de biz hep beraber madene ineceğiz. Şöyle o zaman gidelim. Evet, mantıklı. Uyuyup gidelim. Daha mantıklı. Arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz arkadaşlarımın konuştukları yer. Tamam hadi. Toplanalım önde. Ayrılmak yok. Ayrılırsak ölürüz. Ben öldürdüğüm tavukları pişireceğim biraz ya. Ya da direkt canıma pişirdiklerimi alayım. Tamam. Tamam. Neredesiniz? Ha doğru, birleştirebiliyorduk değil mi? Unuttum. Kal Biz oğlum oradan gitmeyek lan, başka maden arayak. Oradan mı gidelim? Oğlum o maden yarık olduğu yer zaten. Arkadaşlar ben maden ararken yanlışlıkla gerçek büyük maden buldum. Creeper var. Sıkıntı yok. Biz seni koruruz, bizim kalkanımız var. Sen meşaleci ol. Lan ben taş kaz... Ben balta yapmadım. Meğer ben balta yapmadım. Siz beni korur musunuz? Ben, ben kazıcı olayım. Siz korurun.
Crafting table için odun kazıyorum. Tam kaz. Ben crafting table yapacağım. Ama çubuk da gerek şimdi. Tamam git al. Bu arada demirleri bölüşeceğiz ha. Çok ayrılırsak ölürüz. Yunus'un yanına gidelim. Yunus iki tane odunun var mı? İki tane. İki tane var. Yunus gitme dur. Durun. Burada bekleyin. Ben iki tane balta yapacağım, bekleyin. Hiç, hiç kimse bölüşemiyoruz onu. Bende sıfır tane var. Tamam. Ben baltamı yaptım. Hadi gidelim. Oğlum bölüşeceğiz zaten sonunda ya. Gelin aşağı inek. Böyle su bıraktım. İnelim. Dur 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 dur. Mehmet Efe'yi bekleyelim. Ben demir buldum. Yok bir benim de demirim oldu. Hadi aşağı inelim. Dur su, bıra su bırakmıştım. Oradan inelim. Aa yine demir buldum. Tamam al. Aa yine lapisleri al. Lapisler önemli. Büyü masası için önemli lapis. Bu arada arkadaşlar büyü masası yaptık. Onu göstermeyi unuttum ama büyü masası da yaptık. Kaç tane demiriniz var şu an? Bende sekiz var. sekiz, on altı, yirmi bir. Neden arkada bırakıyoruz? Oğlum kömürleri alsanıza. Kömür eksikliğimiz var. Mehmet Efe sen nereye gidiyorsun? Oğlum bak kaybedeceğiz sonra. Ha doğru, T P A komutu da ekledik de kanka ayrılmayalım ya. Oğlum bölüşeceğiz. Tamam Mehmet Efe oraya gitsin, biz Yunus'la dolaşalım. Yunus orada elmas olabilir, gel gidelim. He sen demirleri kaz. Ben şuraya bakayım bir. Burada o kadar yok. Neyse sonuçta, sonuçta bölüşeceğiz. Gel Yunus.
Demir. Ben kazıyorum, sen etrafa bak.
Ben bir tane daha demir.
Tamam onu kazıyorum. Oğlum bu madeni biz nasıl ge- gezdik bulamadık lan bunları. Yunus sen bu demiri görmemişsin. Atlamışsın üstünden, aldım. Lapisi neden almadın Yunus? Dur dur, bende meşale var. Bende meşale var. Bundan sonra tutarım elimde. Bende meşale var, sıkıntı yok. Oo burası güzel gibi Yunus. Yunus gel gel, demir var, demir var, demir var. Yunus buradan aşağı inelim, ne dersin? Tamam geliyorum. Geliyorum. Ben parlayan mürekkep buldum. Sana üç tane atıyorum. Oğlum hayır, bir, direkt kesesini buldum. Lavı kapatacağım, önünde demir var. Yunus, dem Yunus yardım et. Lavı kapatak. Demir var. Demir var, demir. Hayır öyle değil. Demirin önünü kapatıyoruz lav olan yeri. Yunus sen kaz. Kanka lavı şey kapatalım, obsidiyeni çevirelim, obsidiyeni kazalım. Oğlum lav havuzu yok ki. Hayır ya. Kalkanı giydim ben. Ben kalkanı giydim. Hepsi sana bakıyor değil mi şu an? Zombi de sana bakıyor. Ama şu an bana bakıyor, tamam. Yunus demir var. Şurada da var Yunus. Sen şuraya git. Ben demire gidiyorum o zaman. Oğlum bayağı demir çıktı lan, iyiymiş. Bende de yirmi dört var. yirmi beş var. yirmi altı var. yirmi yedi var. Tamam. Yunus altını neden almadın? Nedir de işe yarayacak. Ha doğru, bana söyleseydin ya.
Ne bileyim ben. Sen görürsün.
Lan zombi üstüme atladı. Oha! Üç tane creeper patladı yan yana. Kanka burada maden bitiyor. Yok hayır oğlum, biz küçük bir yere girdik de orada bitiyor. Ama altınları bu arada kullanmamız gerekecek Nether'da. O yüzden zırh falan yapacağız. Ölüyorum Yunus. Ya da kalkanım var ya, doğru lan. Dur yemek yiyeyim ben.
Alo. Ben iki dakika kendime konuşuyorum bu arada. Maden gelişme şeyi nasıl yapayım?
Tamam ama ses gelmesin arkadan. Yunus gel, gezmediğimiz yerler var.
Tamam iki dakika yemek var.
Ha tamam. Lapis var.
Ben de ben de
Tamam demiri al. Burada kesin lava pool var kanka. İnşallah yol bitmiyordur orada. Duyuyorum.
Bak üç tane düz taş. Tamam mı? Bir tane pişiriyorsun, sonra yeniden
Allah Allah.
Bir adet fırın.
Demir var.
Üç tane
O zaman burası bende. Oğlum örs için de gerekecek ha. Çok fazla oldu diye almayın.
En aşağı bir sayı koyuyor. Sonra üstü kapatıyorsun. Ortaya da
Yunus gel. O e, dur demir. Demir. Ha. Ben körüm. Yunus demir var. Oo!
Ne oluyor oğlum sizin orada? Bu ne?
Elmas var.
Kaç tane çıktı?
Neyse bunu bölüşürüz çıkışta Yunus. İki, şu an iki, şu an iki iki bölüşeceğiz. Dur. Elması kesin bölüşmek zorundayız bu arada.
Bana verirsiniz oğlum, ben çok fazla demir var.
Yunus orada lava pool mu var? Has! Yunus! Yunus gel! Yunus manşet! Manşet!
Oo!
Oo! Oğlum üç dakika sonra videoyu bitireceğiz ha. Bir Mehmet Ali sen birazdan bize T P'ye at, buluşalım, videoyu bitirelim. Gel Yunus sinek.
Burada elmas var kanka.
Bizde yoktu kanka.
Ben iki tane var.
Bizde dört tane, bizde dokuz tane var.
Oo. Aslında bu ikisi konuşabilirsin orada. Herkese eee aile olabilir.
Yunus gel manşete çıkak.
Altı tane yok.
Ne oldu Yunus?
Altı tane yok.
Har dokuz var.
Aa.
Yunus matematiğin mükemmel kardeşim. üç kere iki tane bulduk ya. Yunus gel.
Bir saniye.
O elmas! Elmas!
Altı yapıyor.
Oha yanlarda da var. Manşetin içine doğdum. Gel gel. Yunus manşet var burada gel. Tam içinde.
Oğlum ben zaten ben şefim.
Oğlum ben Yunus'a diyorum.
Aa,
Ay elmas buldum yine. Yine elmas buldum. Neyse gel, gel Yunus videoyu bitirelim. Neredesin? Neyse ben tek bitireyim ya. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Bugün üç arkadaşımla beraber çok eğlenceli oynadık. Çok eğlenceli şekilde bir S M P sunucumuzu geliştirdik ve oynadık. Videomuz buraya kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim zilini çaldırmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz ve bay bay.